Bir videoma daha hoş geldiniz. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Şöyle bir aparatım var benim. Pillen çalışıyor. Şu işte tüylenmiş kazak. Herhangi bir işte ben daha önce yatak odasını temizlerken kilim halı vardı. İnce, tüysüz. Tüylü de yani çok böyle flex gibiydi. Onun topaklanmalarını makinede yıkadığım için almıştım. Daha önce göstermiştim sizlere. Pillen çalışıyor. İnternette görmüştüm ama ben beyaz eşya, işte elektronik eşyalar satılan mağazadan almıştım çarşıdan. Pillen kullanıyorum. Şu haznesine dolduruyor. Sizlerle şimdi şöyle polar hırkamın cep kısmını temizleyeceğim. Böyle. Çok memnunum. Çok kullanışlı. Hatta bir YouTuber arkadaş da geçenlerde denk geldim. Eşinin böyle hırkasını <laughs> temizledi. Şimdi ben de temizleyecektim. Dedim ki dur ben de video çekeyim bari dedim. Böyle temizleyeyim. Daha sonra sizinle görüşelim. Evet arkadaşlar, böyle cep kısımlarını, polar hırkamın cep kısımlarını, etrafını çok güzel aldı. Şu haznesini de gördüğünüz gibi o kadarcık yeri bile ne kadar doldurdu. Tertemiz oldu. Pürüzsüz bir şekilde. Bir de hırkanın şu kısımlarına bakın. Bir de şu kısmına bakın. Tertemiz oldu. Şöyle bir örtüm var pufun üstünde. Onun da şu kısımları. Mesela bu çok tüy oluyor arkadaşlar. Haznesine dikkat edin. Azıcık açıldı mı oradan tozları akıyor. Bunu da ben böyle temizliyorum. Dediğim gibi tüylenmiş olan her şeyi de <laughs> kullanabilirsiniz. Kilim halıda bile kullandım arkadaşlar ben. Gerçekten oturduğunuz yerde temizlik. <laughs> Hem dinlenin hem de temizlenecek şeylerinizi böyle alıp bakın topak topak olan yerlere. Neyse bakın şurada. Mecbur makineye atınca böyle oluyor. Böyle tertemiz. Pufumun örtüsü de temiz oluyor.
Maydanoz düşmüş. Anam, o yeşillikler beni mahvetti. Dün meyveleri yıkamıştım Allah'tan. Pufumun örtüsü mor. Polarımınkisi de böyle lacivert. Topak topak oldu, böyle çıktı arkadaşlar. Böyle ben temizliğe devam edeyim bakayım. Şurada şu kol kısmı feci bir şekilde. Şöyle haznesine dikkat edin. Şöyle de göstereyim ben. Şuradan, şuradan jiletle temizliyor. Şunun içine dolduruyor. Böyle çöpe boşaltırsınız. Bu birazcık elinizi şey yaparken ileri geri hafif buradan açılabilir. Böyle pilleri var iki tane. Büyük. Böyle temizleyelim. Evet, temizlik imandandır. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Allah'a şükür. Ülkemizde olan sel felaketi için zarara uğramış, yakınlarını kaybetmiş kişilere başsağlığı diliyorum. İnşallah devletimiz başımızda. Zarar görenler de devlet onlara yardım edecektir diyorum. Her zaman olduğu gibi. Rabbim devletimize zeval vermesin inşallah. Dere kenarlarında evler gerçekten korkutucu. Bizim de burada mahallede dere vardı. Önceden çok taşıyordu mahallemizde. Kayıkla bile gezildiğini söylüyorlardı. Gerçekten öyleydi ama bir senesi çok uzun yıllar önce İtalyanlar yaptı. Şimdi öyle bir taşma olmuyor. Ama gerçekten bizim yollar daha böyle dola dola, bahçeler aşağıda kaldı. 3-5 basamaktan falan çıkılıyordu bizim evimize. Camın hemen hemen alt kısmına kadar neredeyse bahçeye dolup su geldiğini biliyoruz. Gerçekten öyle büyük felaketler yaşamadıysak da sel de gerçekten çok kötü. Rabbim yardımcısı olsun.
Arkadaşlarım da Adapazarı'nda da bir imalathanede bir patlama mı ne bir şey olmuştu. Gülizar'la da görüşemedik. Bayağıdır video atmıyorsun Gülizar'cığım. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyorum. Bir de yeni bir arkadaşım var. Ablamın arkadaşının oğlu. İyi Mahmut kardeş galiba, öyle bir şey ama değilse de ben kanalımda sabitliyorum. Ona da destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O da bir küçük kardeşimiz. Oyun videoları falan var. Ben destek isteyenlere elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum. Birbirimize bakın, gene yuvası açık kaldı hafif. Şöyle alayım ben. Bir buraya bakın, bir de buraya arkadaşlar bakın. Kardeşime destek olursanız sevinirim. Aysel teyze kanalı. <laughs> Canım benim, geçen de görüştük kendisiyle. Çok mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum. Şu an Aydın'da. Ona da ve ailesine çok çok selam gönderiyorum. Bütün arkadaşlarıma. Cumanız mübarek olsun diyorum. Fatma anne başta olmak üzere değerli arkadaşlarım. Hepinizin ismini sayamayacağım için şimdilik fazla bir şey demiyorum. Kimsenin gönlü kalmasın ama her zaman benim yanımda olan Medine Çalışır, Aysel kardeşim, Gülizar'ın günlüğü, Gülizar'cığım gibi onlar işte hastaları var. Onlara şifalar diliyorum hastalarına. Rabbim şifa versin. Annem de geçen hafta çarşamba, geçen hafta değil ondan önceki çarşamba hastaneye kaldırdık. Birkaç gündür birazcık daha iyi ama şekeri çok düşüyor. Hemen videolarınıza dönemeyebilirim. Hatta bugün 10 gün olmuş bana gelenler. Onlara döndüm. Geç de olsa dönüyorum arkadaşlar. Gönlünüz kalmasın. Herkese çok selam diyorum. Mimozam, Kosova'dan Mimozam, İstanbul'dan Müzeyyen Aydın. Ondan sonra Şengülcüğüm, İstanbul'dan Şengülcüğüm. Sivaslı kardeşim Medinem, Almanya'dan Fatma annem, Aysel'cim, ben şu an Aydın'da. Ailesine, annecine çok selam söylüyorum. Babacığının, benim babacığımın, Fatma annemin değerli eşi Mehmet amcamın mekanları cennet olsun. İşte kaybettiğimiz, yakın zamanda kaybettiğimiz değerli amcam, Fikret amcam, amcalarım, halalarım, Eniştelerin, herkesin ölmüşleri, dayılarımın mekanları cennet olsun. Fatma annem de rahatsız. İşte ona da anneciğime de acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Rabbim kimseyi darda bırakmasın, kimseye muhtaç etmesin inşallah. Böyle de bir makine tanıtımı yaptım. İşte <laughs> dilimin ucuna, aklımın ucuna gelenleri söyledim. Mahallemizdeki işte Gamze miydi? Bak unuttum. Kanalı vardı. Böyle o kadar kafam dolu ki arkadaşlar. Kanalımdaki takipçilerim, değerli kardeşlerim, arkadaşlarım sizler görüyorsunuz. Birbirimize gidelim, gelelim inşallah. Birbirimize destek olalım. Sizleri çok seviyorum. Çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız. Karanlık hayatımızda çok güzel pencereler açtınız. Hayatımıza renk kattınız. Sizlerin yorumlarınızı okudukça annemden çok mutlu oluyoruz. İyi ki varsınız diyorum. Yakın komşumuz gibisiniz. Zaten insan yakın komşularına bile gidip gelemiyor. Herkes o kadar yoğun dünya telaşı var ki. Gerçekten çok anneciğimi de azıcık çekeyim. Dünya telaşından işte kafalar çok dolu arkadaşlar. Fazla da uzatmayayım. Sizleri çok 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 seviyorum. Gönlüme verdiğiniz ferahlık için minnettarım. Rabbim sizlere de ferahlık versin. Kötü insanların şerrinden korusun diyorum. Hep etrafınızda güzel insanlar olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri. Mimozam, seni de öpüyorum kuzum. Herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar, nice güzel cumalarda buluşmak ümidiyle.